Esenlikler arkadaşlar. Bu Mr. Choi.
Okay.
Hostelimizin sahibi. Bu da yeni müşteri. Burası bir diğer hostelin. Asıl hostel değil burası. 4 kişilik bir odamız. Şurası mutfak. Şu odayı göstereyim. Buranın olayını hemen anlatacağım size. Şurada da 2 kişilik bir yatak var. Buranın olayı aslında diğer hostel hemen 100 metre ileride. Burası Mr. Choi'un kendi eviydi. Hemen burayı da hostele dönüştürdü. Çünkü diğer tarafta full çekiyordu. Full çekmesinin sebebi de 4 tane Türk'ün her hafta ücretini ödemesi. Ama ileri tarihli rezervasyonlarda yer kalmıyordu. Adam kendi evini hostele çevirdi. Buraya 2 yatak eklemiş. Gayet yataklar geniş. Ama sadece perde yok, dolap yok. Bir hafta önce açtı zaten burayı. Şöyle kapının önünde göstereyim. Kapı açılırken birazcık ciyaklıyor ama olsun. Şu şekilde bir yer. Hemen çamaşır makinesi de var. Tabii ki de kullanması bedava ve çamaşır tozu da veriyor. Mr. Choi bu konuda çok iyi. Diğer hostelde de var. Diğer hosteli de tanıtacağım sizlere. Ben 2 ay burada kaldım. Aşırı memnunum. Sizlere de öneririm burada kalmayı. Tuvaleti de göstereyim. Az önce abi çıktı ama. Şu şekilde tuvalet ve banyo. Banyo bir tık küçük. Benim boyum 1.75. Böyle kafam değdi değecek. Böyle burası 1.78'lik insanlar için. Her neyse, çok da önemli bir bilgi değil. Konnichiwa. <laughs> Are you from Japan yeah?
Japan.
Japan. I like Japan. <laughs> Arigato. Hostelde her şey var ya. Asıl hostel diğeri. Kapatıyorum. Oraya geçeceğim. Şimdi orada parti var. Orada görüşmek üzere. Fıtı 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 fıtı. Şurası bahçe, oturma alanı. Şurada hamak da var. Şurada çamaşırlarımızı asıyoruz. Hemen giriş yapalım. Disco Punk Punk Guest House. Hello. Hello, annyeonghaseyo, konnichiwa. Ni hao. Hello.
Japan.
Yes, Japan.
Japan.
Yes.
Dragon. Japan.
<laughs> Üzerimde Japon yazıyor da.
Arkadaşlar onu söylüyor.
YouTuber?
My first video.
Your first <laughs> Why?
Yes, first video. <laughs> I am not professional.
You like professional.
No, I am not professional.
Starting YouTuber.
Yes, starting YouTuber.
Marketing.
Advised marketing. This disco punk punk.
Let's go, Papa.
Yes.
Hello everyone. Come on, come on, come on.
Hello. Come on, come on.
Disco Pang Pang, come on.
<laughs> Cocktail party. Daha önce bunu göstermiştim. İnsanların halıları. Şu paraların hepsini ben astım. Kurtulmak için. Cüzdanımda yer kaplıyordu. Burada şu şekilde bir odamız var. Şu benim dolabım. 0000.
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Çok fazla eşyam olduğu için bunu götüremedim. Hemen kilitleyelim. Şu yatağı tercih etmeyin. Şurada tam bir tane klima var. Direkt klima yatağa vuruyor. Burada Engin arkadaşımız var.
Merhaba.
Burada televizyonumuz var tabii ki de. Klimamız şurada. Bence cazdan birazcık daha kulüp müziğine geçelim. Burada da berbat bir oda var. Bu odayı hiç sevmiyorum. Oh, sorry. <laughs> Kız varmış. Giyiniyor. Özel hayata gizlilik. Tuvaleti çekeyim. Burada makinemiz var. Klasik bir tuvalet ve banyo. Makineyi kullanmak beleş. Bedava. Ve çamaşır tozu da bedava. Mutfak. Her şey var. Is okay?
Yeah. It's okay.
Thank you. <laughs> Şurada da iki kişilik yatağımız var. Şurada da aptal bir banyo var. Banyo ve tuvalet. Şu karşıda da tuvalet ve banyo var ama göstermek istemiyorum. For advised marketing for disco punk punk. <laughs> Kız rahatsız oldu.
Hangi kız?
Kanadalı. Bu arkadaşımız gönüllü çalışan.
Evet. Beni göstermiyor şu an, televizyonu gösteriyorsun.
Geldiğiniz zaman... Aa, pardon. Fazla çevirmişim.
Burada gönüllü çalışıyorum, sadece 2 saat ve 400 bin won maaş alıyorum ve ücretsiz konaklıyorum.
Yaptığı hiçbir iş de yok.
Yani Türkiye'deki bir asgari ücrete denk geliyor toplamda.
<laughs> Yaptığın işleri anlatır mısın peki?
Cidden öyle. Uyanıyorum. Check-out yapmış yatakları katlıyorum, geri koyuyorum. Hiç değiştirmiyorum.
Peki neden yatak çarşaflarını değiştirmiyorsun?
Çünkü patron değiştirmememi istiyor.
<laughs> Bir de gelenlere hoş geldin. Yatağın burası, tuvalet şurası. Bitti. İlginç. Evet, Mr. Choi'un Özel, he is most famous.
Özel. Zehirlenebilirsiniz.
Smells good.
<laughs> Falan.
Oh, toksik.
Bu partiyi daha önce çekmiştim. Tekrardan çekmek istemiyorum. This testosterone party.
Oh yeah.
Yeah.
Not a lot of
This is my 18, maybe 19 times party.
Here.
Yes, here.
Oh.
I live in 2 months.
2 months.
2 months.
2 months here.
2 months here.
You're living here for 2 months.
Yes. Yes, disco punk punk.
My
I memorize it.
Oh my god.
Welcome, princess.
Princess.
Okay, welcome.
Evet.
Where's the other two?
Her kıza yürüdüğü gibi sana da yürüyecek. Şu araya oturabilir miyim?
Sure. Welcome.
Belçikalı kankamın yanına.
Welcome.
I didn't expect this type of party.
<laughs> Aa. Evet, klasik. Mr. Choi.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Where from?
I'm from Pakistan.
Pakistan. Salam aleyküm.
Wa alaikum salam.
Canada. Japan. Japan.
Belgium.
Belgium. Japan. <laughs> Turkey, Turkey, Turkey. I am from Turkey. Türkiye. Korea. North Korea is.
Hello everyone, I am Koray from Turkey. I am 25 years old and
<laughs>
I am traveling around the world. This is my 12th country. Okay. And
<laughs> 90 times. <laughs> Kanka, chair turn, chair turn. Sandalye. Maşallah. Full name, surname Turkey.
Welcome.
Yes, nickname.
İyi tam yapmadım.
Evet.
Everyone,
Böyle saçma bir parti. Ah.
From India.
India?
Ashif.
No India.
No India.
No India. Pakistan.
Ah, Pakistan. Pakistan. I'm sorry. I'm sorry.
Please.
My name is Asif. Asif Mohammed. I'm from Pakistan and I'm a PhD student in Jeju National University. I'm here in Korea for 1.5 year. In Jeju Do here.
Magical classes.
Full name and National.
Full name. This name, surname, nickname.
No, sorry.
Okay.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
Which language?
English. Which language?
Welcome. Next time. Next time. 누구지? From
Canada.
He is very old. He's very old.
You can remember.
Yes.
5 seconds later.
My name is Andrea. I'm from Canada and I'm visiting for now. It's been 2 months since I've been going around, and now South Korea is my third country. And yeah.
Really?
Yes, I'm
How many?
Kamera çok rahatsız edici tutmuyor muyum?
So I Indonesia.
Testo Taylan'ın videoları gibi.
And I was in
National.
I'll just do my nickname. Okay.
Slowly, slowly, slowly.
Yay.
Welcome.
Thank you.
자, next time. From
あ、Japan、Japan。
Japan.
あ、これマイクじゃない。
Mikrofon.
マイクじゃない、これがマイク。
No.
It's not microphone. This is my camera.
What's your name?
Kameramı almaya çalışıyordu.
My name is 韓国に寄って明日まあ帰るんですけど。
Sakındım.
Oh yeah.
今日
He's the only one that can understand when he said the country.
Yes.
どうすんのこれ。5
Is Japanese?
Okay.
はい、finish. Thank you.
Mr. Choi yatakları düzeltiyor böyle. Kimse kalmadı.
But I've never been.
Muhabbet de çok sıkıcılaştı. Just finish.
I've never been as well.
Evime gidiyorum. Hostelime gidiyorum. Another hostel. Neyse. Burada kesiyorum. Parti bitti. Berbat bir partiydi. Sıkıcı bir partiydi. Ama hostel çok güzel. Bu hostele gelin. Come to Disco Pang Pang. Is very cheap. Mr. Choi is very cute man. This is my subscriber. Maybe coming here. Disco Pang Pang.
Okay.
This advised for you. For you advised. Reklam.
Disco Pang Pang is furnished and cheapest and cozy, very cozy. Everyone came here.
Rockies, yeah, the Rockies.
All persons will happy. Okay.
Thank you so much. 감사합니다. Diyor ki gelin işte diyor. Herkesi misafir ederim falan filan. Gerçekten öneriyorum. Disco Pang Pang mükemmel bir yer.
Geldiğinizde de bu adam olabilir.
Very different from Turkey.
Volunteer olarak.
Umarım olmam.
<laughs> Umarım olmazsın.
Kızlar gelmesin.
Evet, kızlar gelmesin gerçekten. Kızlar gelmesin, adam birazcık sapık.
Gerçi erkekler de sapık ya.
Evet, erkekleri de sapık. Herkes de sapık.
Erkekler de gelmesin.
<laughs>
Did you do like a lot of country?
Parti bitti arkadaşlar.
From Incheon to
Görüşmek üzere. Bir sonraki partiyi çekmeyeceğim tabii ki de çünkü partiler çok sıkıcı. Buranın partileri. Ama katılmanızı öneririm. Disco Punk Punk'a gelin.
Her parti aynı zaten.
Her parti aynı.
a lot of fun, I know.
İzlemeniz yeterli.
But I hope I'll do it in 8 days.
Like atmayı işte falan filan onları yaparsınız ya ama boş mevzular. <laughs> Bye bye.